Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu en sevdiğiniz serilerden birisi olan gizemli hesaplar. Evet arkadaşlar, bugün gizemli hesaplara bakacağız. Ne zamandır çekmiyorduk. Gizemli ve enteresan bulduğumuz 10 tane hesabı hep beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen ilk ID'mizi giriyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ID'miz bu. Bakalım bu hesapta ne gibi bir enteresanlık var. En son 30 gün önce girilmiş şöyle bir hesap. Bakalım. Evet, hemen profiline bakıyoruz. Bir enteresanlık var mı? Neresinde var? Şöyle bir rozetlerine bakalım. Evet, rozetlerde bir tuhaflık var. Tuhaf, eski bir hesap. 65 level. Şöyle bir gelelim kariyerine bakalım. Kariyer 0000. Niye böyle? Battle Royale diyelim. BR diyelim. Burada bir sıkıntılık yok. Gayet de iyi oynanmış bir hesap. Evet, gayet de iyi oynanmış bir hesap. Ekip çarpışması diyelim. Evet, hesaptan bayağı oyun da oynanmış arkadaşlar, yani oynanmamış değil. EÇ kariyeri 0. Demek ki değişik. Bakın burada 1200 rozet yapılmış, 700 rozet yapılmış. Böyle bir para basılmış, sonra vazgeçilmiş. Değişik bir hesap. Neyse arkadaşlar. Çok da önemli değil. Bunu geçelim. Evet, bir diğer ID'miz bu. Hemen giriyoruz. Evet. Arkadaşlar, avatar var. Bayrak bana enteresan geldi. En son yine 30 gün önce girilmiş. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, avatar bayrağı kimsede yok galiba. Çok değişik bir hesap. En son 30 gün önce girilmiş. Şöyle bir tıklayalım. Evet arkadaşlar, bu hesaba bakamıyoruz. Bu hesaba bakamıyoruz. Banda yemiş olabilir. Kapanmış da olabilir. Evet, bu hesaba girilmiyor. A hatası veriyor. Buna daha sonra deneyeceğiz. Bir diğer ID'miz bu hesap. Hemen girelim. Evet, en son 26 gün önce girilmiş arkadaşlar. OP Karam. Bakalım bu hesapta ne gibi bir enteresanlık var. Sakura var. Birinci, ikinci sezon açık bir hesap. 21.832 like'ı var. Avatarı değişik bir avatar. Görmemiştim daha önce böyle bir avatar. Yani nadir bir avatar. Evet arkadaşlar, burası çok tuhaf. Nasıl burası böyle oluyor? En son 26 gün önce girilmiş bir hesapta rozetler bu şekilde durmaması lazım. Evet, enteresanlık burada arkadaşlar. Hemen bir de kariyerine bakalım. Burada sıkıntı yok. Burada bir anormallik yok. Vuruşlar, kafadan vuruş. Buradan bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım EÇ kariyerine. Kafadan vuruş oranı %46, gayet normal. Burada da bir sıkıntı gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bu hesabımızın enteresanlığı, evet 26 gündür girmiyor. Tabii ki rank kasılmamış ama burası böyle olmaması lazım.
26 gün önce girmiş. Niye burası böyle? İşte buradan da çıkalım. Evet, bir diğer ID'miz. Hemen buna bir giriş yapalım. 23 levelmiş. 30 gün önce bir giriş yapılmış. Hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar, hemen hesaba bakıyoruz. 2306 like'ı var. 23 level. Enteresanlık burada. Evet. Gördüğünüz gibi öyle bir para basılmış ki 72.307 rozet burada. Diğer boya pasları hepsi kapalı. Ama burada çok enteresan 72.307 rozet var arkadaşlar. Yani burada deli gibi bir para basılmış veya hile kullanılarak rozet alınmış arkadaşlar bu hesapta. Hemen şöyle gelelim. Başka bir şey var mı? Bir enteresanlık. Evet. Başka bir şey yok gibi. Şöyle bir Battle Royale diyelim. Bakalım burada bir şey var mı? BR kariyeri. Ya burası standart gözüküyor. 4 maç 47 mi? 4 maçta 47 mi vurmuş? Bunu nasıl vuruyor? Olabilir. Olabilir. Kafadan 21'i kafadan. Yarısı kafadan vurmuş. EÇ kariyerinde bir maç açılmış. Toplam EÇ kariyeri. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer ID'miz arkadaşlar. Yine bir enteresan hesap. Evet, 73 bilmem ne, en son 30 gün önce girilmiş. 5 levellik bir hesap. Bu hesapta pek de bir umudum yok. Ne enteresanlık olabilir ki? Aha, buldum. Like'a bak. 166 bin like'ı var. 5 levellik hesabın nasıl 166 bin like oluyor? Evet, enteresanlık burada. Oyun oynanmış mı? Buralar sıfır gözüküyor. Yine tuhaf gizemli bir hesap. BR kariyerine bakalım hemen. BR kariyeri 0. EÇ kariyerine bakalım. EÇ kariyeri 0. Evet, burada da beğeni çalınmış. Beğeni hilesi olabilir. Bir tuhaflık. Evet, bir sonraki ID'mize geçiyoruz. Bir sonraki ID'miz bu arkadaşlar. Yine 30 gün önce girilmiş 10 levellik bir hesap. Bakalım ne gibi bir enteresanlık var. Evet arkadaşlar, yine enteresan bir like. Şuraya bak, 88 bin like'ı var. Ya bu like'ları nasıl yapıyorsunuz kardeşim? Bize de söyleyin, biz de bulalım. Enteresan enteresan işler. Evet, BR kariyerine bakalım. Evet, 72 maç atılmış. Evet, oynanmış bu hesapta da yine. Şöyle EÇ kariyerine bakalım. EÇ kariyeri yok. Yine deli gibi like kasılmış bir hesap. Bu like'ları nasıl buluyorsunuz ya? Evet, sıradaki ID'miz bu arkadaşlar. 63 levellik bir hesap. En son 30 gün önce girilmiş yine. Buna bir bakalım. Bunda ne gibi bir enteresanlık var? Şöyle rozetlere baktığımda rozetler sıradan gözüküyor. Arap serverındaki bir hesap. Evet, ID de normal, burası da normal. Anormal olan durum nerede burada, ona bakacağız. Hemen BR kariyeri diyoruz. Burada bir anormallik var mı? Göremedim. Buraya bakalım. Burada bir anormallik var mı?
EÇ kariyeri 2.83, kafadan vuruş oranı %36 normal. Bir şey bulamadım. Bir şey bulamadım arkadaşlar. Burada nerede bir enteresanlık var siz görebildiniz mi? Ben bir enteresanlık sezemedim bu hesapta. Ulan bunu bana niye vermişler ya? Evet, bir diğer ID'miz, hemen bakıyoruz. Bu da yine 3 levelmiş. Ne enteresanlık var bunda da bir merak ediyorum, bakıyorum. Evet, 3 levellik bir hesapta gördüğünüz gibi ikinci sezon boya pas ne güzel. Oh, hip hop'u kuşanmış. Evet, iki tane şey gözüküyor. 16.715 like. Yine burada da bir like hilesi kullanılmış. Evet, bir bakalım. Başka neyi var bu özellik olarak? Evet, burada bir şey yok. Yani birkaç tane oyun atılmış sadece. O kadar. KD oranı 42. İki maçta nasıl böyle oluyor? Bu da biraz tuhaf. Evet, bir sonraki ID'miz. Evet arkadaşlar, bu hesabın sahibini tanıyorum. İtiraf ediyorum arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'nun hesabı. Evet, Cristiano Ronaldo'nun hesabına bakıyoruz arkadaşlar. Kendisi 19 level, 705K like'ı var. Neden? Herkes profiline bakmış arkadaşlar. Çünkü Cristiano Ronaldo biliyorsunuz işbirliği yaptığında karakteri falan geldiğinde o da böyle bir hesap açmış. Bakalım oyun oynamış mı arkadaşlar? Evet, şöyle gelelim. Evet, gördüğünüz gibi tekli girmiş. 122 tane maç atmış. 204 kişi vurmuş. İkili maçta 5 kişi de 6. Evet, futbolda çok başarılı ama Free Fire'da o kadar başarılı değilmiş. Şöyle bir bakalım EÇ kariyerine. EÇ oynamamış arkadaşlar. Ronaldo arkadaşımız BR'ci. Evet, BR'ci bir kardeşimiz. Evet, inşallah Free Fire'a geri dönersin. O da en son hesabıyla 30 gün önce oynamış. Yani 30 gün diyor, daha kaç gün oldu belli değil. Evet, sıradaki ID'miz yine böyle bol sıfırlı enteresan bir ID. Bakalım. En son 30 gün önce girilmiş. Bir bakalım burada ne varmış? Ne gibi bir enteresanlık varmış. 3 level 4771 like'ı var. Şöyle bir bakalım. BR kariyeri. Hiç oyun oynanmamış. Burada bakalım oyun oynanmış mı? Evet, EÇ'de de. Bu oyunda, bu hesaptaki enteresanlık arkadaşlar, hiç oyun oynamamış. Bu like'ı nasıl kasmış? O. Bu like'ı kasmış. Hiç de oyun oynamamış. 8. sezon 100 level açık. 8. sezon galiba burada elit pastı bu. 100 level yapılmış. Böyle enteresan bir hesap. Evet, sıradaki hesabımız 55555'li bir hesap. Evet, şöyle geliyoruz. En son 30 gün önce girilmiş şöyle değişik bir hesap. Bakalım bu hesapta ne gibi bir enteresanlık var. Evet arkadaşlar, bu hesabın ID'si 5555555, leveli 5, 351K bir like'ı var. Bu like'ı nasıl yapıyorsunuz kardeşim ya?
Evet, bakalım şöyle. BR kariyerine ikili maç girilmiş sadece bu hesapta. Bu hesabın özelliği her şeyin 5 olması arkadaşlar. Burada bir tane rozet açmış 5. Boya paspus kendiliğinden gelmiş. Her şey 5. Galiba bunun like'ı da 5'miş ama meraklı gözler bunun like'ını yükseltmiş. Olabilir, olabilir. Evet arkadaşlar, sıradaki ID'miz PC Rock. Ulan bu Rock FF'in ID'si mi yoksa? Bana bu ID nereden geldi? Bakalım. Evet arkadaşlar, Rock FF diyor, 999 diyor. Bu acaba bildiğimiz orijinal Rock mu bilmiyorum ama 74 level bir hesap. Hesapta kalite duruyor dayı. 79.263 like'ı var. Bu hesaptaki enteresanlık rozetlerinin hepsinin 1-1 olması. 1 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 1. Her şey 1. Boya pasa geçmiş, o da 1. Enteresan. Bu hesaba bir like atasım geldi. İçimden geldi. Acaba sen gerçek Rock musun? Hesap da güzel ha. Melek avatarı falan var. Niye böyle? Allah Allah. Enteresan. Evet, bu hesabımız da bu şekilde. Evet, sıradaki hesabımız yine bol sıfırlı bir hesap. 39 level, şöyle bir enteresan hesap. Bakalım bu hesapta ne gibi bir enteresanlık var. Evet, 39 level. Yine bu da böyle 1 1 1 1 1 gitmiş. 1 13 1 13 1 2 falan. Rozetler yine düşük. Enteresanlık bunun neresinde acaba, ona bakacağım. 37.219 like'ı var. Bunda da yine like fazla. Ama size bedava mı veriyorlar bu like'ı ya? Hemen böyle yüksek levelli like'ları buluyorsunuz. 39 level. Şöyle bir bakalım. Battle Royale kariyerine bakalım. Burada bir şey var mı? Evet, tuhaf bir hesap. Evet, sıradaki ID'miz. Böyle bir ID. Bakalım bunun ne gibi bir özelliği var. Hemen giriş yapıyoruz. Evet, burada da A hatası alıyoruz. Bazı hesaplara giriş yapamıyoruz. Ama ne güzel hesaplar var biliyor musunuz? Giriş yapamıyoruz birçoğuna da. Evet, bir diğer ID'miz. Hemen inceliyoruz arkadaşlar. Ne gibi bir enteresanlık var. 1339 like'ı var. Evet, hesaptaki enteresanlık parayı bulmuş. Evet, gördüğünüz gibi 52.241 rozet. Bu sezon kaçıncı sezon oluyor tam hatırlamıyorum ama 52.241 rozet alınmış. Yani bu nasıl oluyor anlamıyorum. Gerçekten enteresan. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar like'lar önemli. Yine enteresan hesaplarla arkadaşlar bu serimizin de yine devamı gelecek. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın canlar. Bir de videonun açıklamalar kısmında ikinci kanalımızın linki var. Oraya da destek olabilirsiniz. Burada video olmadığı zaman orada da izleyebilirsiniz. Ayrıca sosyal medyalarımız var arkadaşlar aşağıda. Oradan beni TikTok, Instagram ve Discord'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.